Selamünaleyküm beyler. iki üç bir şey deyip bırakacağım. Ee, öncelikle MamiTurk H D ve EfeTurk H D'nin T S'sine bir orospu çocuğu gelip T S'de yok I P'den keylogger atacağım deyince bu bizim benim iki salak arkadaşım buna inanıp da bunu yanlarında tutuyorlar. Onları geçtim. Mami ile Efe ile bir sorunum yok. Seviyorum hala onları. Yani hiçbir sıkıntım yoktur. Beyler ilk önce ArdaTurk H D'yi göstereceğim. Odada ana bacı sövüp de T S, e, F beşte göt korkusundan abi yazan orospu çocuğu. Gördüğünüz gibi Hasbilek ismini falan isteyenler. Burada hile dediği günler. Hala diyor. Gördüğünüz gibi. Beyler öyle bir orospu çocuğu var zaten, sen başta orospu evladısın. Ben ananı sikeyim. Orospu çocuğu, senin ananı sikeyim ben. Yaladığın günleri unutma aslanım benim. Beyler Deli tayfasından bu orospu evladı Allah'a ve dine küfür ediyor. T S'de Allah'a sövüyor. Doğru da video açamadım, banladılar. Kitaba sövüyor. Bir de masal olduğunuz vardı. O da kitaba sövüyor. Bizim arkadaş S S almış benim hesapta. Atmış bana. Diyecek bir şey yok. Ananızı sikeyim. Allah'a sövüyorsunuz bu kadar. Ee, beyler Allah'a emanet. Bu arada videoyu bilgisayardan çekemiyorum. Hata veriyor, yüklenmiyor hiçbir şeyi. Videoda çekilmiyor. Videoda da hata veriyor. Neyse beyler, uzatmayacağım daha fazla. Allah'a emanet. Görüşürüz.